Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte deniz vlogu çekeceğim. Yani denize gittiğimiz yerleri vesaire göstereceğim, değil mi Hira?
Evet.
<laughs> O zaman arkadaşlar denizden geldik ve çok yorulduk filan, bayağı yüzdük ama her yerim yandı, buralarım, omuzlarım filan yanıyor şu anda.
Evet.
Bu arada arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımızı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.